bicho Rio de Janeiro Karnaval, Karnavalça Samba demek. Temelde Afrikalı kölelerin Brezilya'ya taşıdığı, yerel kültür öğeleriyle birleşerek günümüze de kuzanan bir dans geleneğinden söz ediyoruz. Yaşamın tadını çıkarmayı bilen Rio'lular, kimi zaman hüznü tatsalar dahi karnaval zamanında kederi bir kenara, kendilerini ise ritme bırakıyor. Samba'nın özü ritimdir. Samba'yı oluşturan başka öğeler de var kuşkusuz. Melodisi, temaların çeşitliliği gibi. Ancak ritim ve senkop, Samba'nın en temel öğeleridir. Eğer kendinizi mükemmel hissetmiyorsanız ya da mutluluğu amaçlamıyorsanız bundan vazgeçip başka şeyler deneyebilirsiniz. Samba sizi neşelendirmiyorsa bu muhteşem kostümler içinde bir karaktere büründüğünüz ortamda mutlu hissetmiyorsanız buraya ait değilsiniz demektir. Ele não está conosco. Brezilyalılar sambayı ulusal müzikleri olarak aldılar. Rio de Janeiro samba okullarından Gece Kondu sambasına dek samba'nın farklı ifade şekillerine ev sahipliği yaptı. Yalnızca birkaç günlüğüne şehri büyüleyen karnavalın perde arkasında samba okullarının aylar süren hazırlık çalışmaları var. Samba okulu insanların buluşup birlikte zaman geçirdiği bir ortam. Burada hiçbir ekonomik ya da sosyal ayrımcılık yok. Burası herkese açık bir yer. Zengin ya da fakir, kısa ya da uzun olmanız önemli değil. Kapı herkese açık. Okul yalnızca bir ifade biçimi. Burası aslında sadece büyük bir kulüp. Geçit arabaları bizim evlatlarımız gibi. Arabaların üstünde dans edenler ruhları, neşeleri ve tutkuları ile onlara hayat veriyor. Bu şekilde evlatlarımız sevgi ve şefkat görüyor. Şarkı söyleyip tüm gece dans edecekler. Çocuklarımız karnavalla hayat bulacak. Ben pek iyi bir dansçı sayılmam. Çok kötü bir şarkıcıyım. Beste yapamıyorum. Ama hayatın tadını çıkarmayı biliyorum. Samba okulları Rio'nun büyülü dünyasının bir parçası. Bu anlatılmaz yaşanır. Karnaval geçidine katıldığınız zaman bunu anlayabilirsiniz. Samba'yı dinlemek ve kendi tarzınızda dans etmek için orada olmanız şart. Mükemmel bir dansçı olmanız gerekmez. Okay.